Önemli olan seçimi kazanmaktı. Ama tabii sadece seçimi kazanmak yetmedi. Biz 4 yıl sonra olacak ikinci seçimde de buraya almalıyız. Almak için mücadele etmeliydik. Ama kötü bir yönetti başkanımız. Sonucunda ikazlarımıza rağmen olmadı. Geldiğimiz nokta çok üzücü. Yanına Beykoz'da olmayan kadrolar Alaaddin Başkan'ı bu duruma getirdi. Yanında tanımadığımız bir profesörü aldı ve adam gizli tanık oldu. 5 aydır bu olacakları biz söyledik. Ama ikna edemedik. Biz Alaaddin Başkan'a da geçmiş olsun diyoruz. Onun yanındayız. Onun bir önce çıkmasını istiyoruz. Ama bu yol kazasında bu yol tamir edecek, yeni yollar açacak, CHP'yi Beykoz'da yükseltecek, İBB Meclis Üyesi, İklim ve Çevre Komisyonu Başkanı ve Beykoz'un pırlanta gibi iş insanı ve 20 yıllık da Beykoz'da CHP içinde her türlü görevi yapan arkadaşımız aday. Şimdi ben çok sorun var. Hiçbir soru almayacağız. Gökhan Başkan'ın size söyleyecekleri var, ricası var. Buyur Gökhan Başkan.
Ya biz bu ekiple değil Beykoz'u Türkiye'yi alırız be. Ayaklarınıza sağlık. Bu akşam buraya geldiniz. Desteğiniz çok önemli. Burada olmanız çok önemli. Benim motivasyonumu daha da yükseğe çıkardınız. Evet, bir yol kazası oldu. Önemli değil. Ekrem Başkanımın söylediği gibi İmamoğlu, bu salondaki herkes İmamoğlu. Biri gider, biri gelir. Hiç önemli değil. Bizim hedefimiz, hayalimiz belli. Bu ülkenin 23 senelik içinde düştüğü mezalimden çıkarma işidir. Evet, bizim kapımızın önünde Beykoz var. Kapımızın önüdür. Oranı temizleyeceğiz. Burada başaracağız. İnşallah Türkiye genelinde de başaracağız. Ana gayemiz, hedefimiz budur. Bu hedefte yürürken yol kazası oldu. Ne yapalım? Buradan sonrasını devam ettireceğiz. Üzgünüz, doğru. Başkanımız içeride, işte hukuksuz, adaletsiz bir şeyler oldu. Hani çok detayına girmeye gerek yok. Şimdi valimiz yazısını da yazdı. Pazartesi günü ayın 10'unda saat 2'de mecliste seçim yapacağız. Bizi meclise çağırdı. Ondan sonra yol yürüyüşümüze devam edeceğiz. Allah'ın izniyle burada olması gereken aslında çok konuşulacak bir şey yok ama herkesin yüreğinde bir aslan yatar. Bütün meclis üyelerimizin de hakkı vardır. Burada kim olursa. Ama bu işin bir başkumandanı var. Başkomutan Sayın Ekrem İmamoğlu gelir burada der ki benim şunları şöyle yürüyeceğim der. Hepimiz evla çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Benim söyleyeceklerim şu. Pazartesi günü mümkün olan herkesle mecliste olalım. İşi olmayan, vakti müsait olan herkesle. Saat 2'de ise 1'de olalım orada. Bu desteğimizi orada da gösterelim. İnşallah seçimde ben de kazanırsam veya işte aday olursam ve kazanırsam seçim sonrası da orada bir şenlik havası yapalım yani. Hep beraber. Tamam.
Beykoz'u yine Beykozlar yönetecek.
Evet.